Şaheser Mustafa Kemal Atatürk, Hanzade Topaloğlu. Mavilerin en güzelini hiç görmeden sevdik biz. Ufku gören o gözlerin kapanmışlar. Göremedik. Sarıymış saçların güneşten bile. Ruhun gibi ışıktan. Teşekkür ederiz. Olmasan bile. Varlığımız aydınlığından. Anlatılmaz, yaşanır asaletin. Farkın yürümek üstüne esaretin. Adını her andığımda yüreğimde senden gelen cesaretim. Kendimi bildim bileli, emanetin varlığımdan ileri. Mucizesin düşen bu toprağa, ardında nesiller sevginle ebedi. Liderliğin dünyadaki timsali. Asırlardan beri tek sensin. Tebessümle yaklaşmayı, aşk ile savaşmayı senden öğrendim. Tacını, tahtını gönüllerden alan, üşürsen üstünü örter cennet vatan. Ruhu kalbimizde en yüce yerde yatan, kimse sen gibi ölümsüz olmadı. Olmadı, olmadı atam. Atam, olmadı atam.